Merhabalar sevgili YouTube ve takipçilerim. Bugün sizlerle beraber eee Rise of the Tomb Raider Türkçe yamasıyla karşınızdayız. Unutmadan like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz, hemen Türkçe yamamıza geçelim. Biliyorsunuz ben sizin için Türkçe yamalar arayıp tarayıp buluyorum. Umarım bu Türkçe yama da çok hoşunuza gider. Bir Tomb Raider'ın buldum. Bir Shadow of the Tomb Raider'ın buldum. Şimdi bir de Rise of the Tomb Raider'ın buldum. Bu Tyler Claw'ın bir Türkçe yaması. Şimdi ben Türkçe yamayı R A R dosyasının içinden çıkardım. Bu, sağ tıkladım, R A R dedim. Buraya ayıkla dedim. Ondan sonra bunun içine tıkladık. Bunları tuttuk, hepsini sağ tıkladık, kopyala dedik. Ondan sonra e, bilgisayarıma geldik. D dedik. Nereye geldik? Rise of the Tomb Raider'a geldik. Sağ tıkladık. Pardon, sağ tıkladık. Yapıştır dedik. Eldeki dosyaları değiştir dedik. Bekliyoruz. Oyunumuz bundan mütevellit Türkçe yama olacaktır. Biz bunları yapalım. Ben bu Türkçe yamayı çok aradım biliyorsunuz. Sizin için durmadan Türkçe yamalar buluyorum. Daha da araştıracağım. Bir de bulursam sizin için Türkçe yama daha çok bulacağım. Şu anda Türkçe yamamız kuruldu. Ondan da hemen bir Epic Games'imize biz bir girelim. Rise of the Tomb Raider'a biz bir tıklayalım. Bir açalım oyunumuzu. Evet, evet. Yerel bulut yükle dedik. Bekliyoruz. Rise of the Tomb Raider'ın Rise of the Tomb Raider yirminci yıl anısının Türkçe yamasını ben sizin için aradım, taradım, buldum. Options dedik. Exclude yine de tıkladık. yüz altmış beş hertz'i seçtik. Graphics High değil, Very High, Very High'ı seçtik. Tamam dedik. Very High'ı seçtik. Ok dedik. Play dedik. Bekliyoruz. İzin ver dedik. Bir daha tıklıyoruz. Yine bildiğimiz kadarıyla oyunumuzun Türkçe yama olması lazım. Çünkü gerçekten ben bu Türkçe yamayı her yerde aradım. Arkadaşlar sondan sonra buldum. Text Galgayı buradan diyelim İngilizceymiş ya.
Buradan tutup Türkçe'yi çevirmemiz lazımmış. Ondan sonra subtitle açmamız lazımmış. Bak diyoruz. Yes diyoruz. Ve de oyunumuz full Türkçe oluyor. Sorunu sonunda buldum. Oyunumuz artık Türkçe oluyor. Ya öyle sonunda Türkçe de yaptı. Ben de diyorum ki bu Türkçe ama niye olmadı? Yarım saattir düşünüyorum düşünüyorum. Oyun niye Türkçe olmadı? Allah Allah diyorum. Oyun Türkçe olmamasına imkan yok diyorum. Seslendirme dili bile Türkçe yapıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Benim de arıyor. Efendim?
Siz ana orada.
Ne dedik anne, Meltem'le evde oturuyoruz.
Duyulmuyor sesin. Bıdı bıdı etti gitti.
Anne Meltem'le evde oturuyoruz.
Pencerenin önüne doğru git.
Meltem'le evde oturuyoruz oturuyoruz.
Neyse tamam, anlaşılmıyor, hadi. Gelirim birazdan.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Oyunumuzu kurduk. Başardık da. Türkçe yamamızı da hallettik. Herhangi bir problem yaşayacağınız yer olursa direkt bana bildirebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Söylüyorsunuz. Görüşürüz. Bakın ses, seslendirme dili Türkçe, alt dili Türkçe, alt da renkli. Renksiz, bu da renkli. Vay be, ayarladık ha. Görüşürüz, söylüyorsunuz.